Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet. Velil faili ahkamun. Fail için hükümler vardır. Yani failin belli başlı kendisine özel hükümleri vardır. Minha, o hükümlerden bir tanesi ennehu la yecuzu, ennehu fail la yecuzu hasfuhu, o failin hasfi caiz değil. Neden? Li'ennehu umdetun. Çünkü o fail umdedir. Yani kelamın temel rükünlerinden, kelamın temel parça ve unsurlarından bir tanesi olduğu için hasfi caiz değildir. Umde ne demek? Yani kelamın asıl parçası. Bir mesela diyelim ki binayı oluşturacak şeylerin asıl parçası nedir? Kolonlar ve tavanıdır değil mi? Taban, tavan ve kolonlarıdır. Aynı şekilde kelamı oluşturan şeylere de biz umde diyoruz. Yani mesela fiil, faal ve mübteda, haber kelamın umdeleridir arkadaşlar. İşte umde olduğu için umdenin de hasfi caiz değildir. Fe in şayet zahara ortaya çıkarsa, açığa çıkarsa, bulunursa, fil lafzı yani fil talaffuzu, talaffuzda o fail bulunursa, zahir olursa ki kâme zeydani ya da ve zeydani kâma örneklerinde olduğu gibi fezake, fail olan o zahir olan faildir. Fezake yani fezakel fail. Fezake huvel fail. O zahir olan faildir. Ya da bir diğer tabirle o zahir olan faildir, talaffuzda gözüken faildir. Mesela kâme zeydani, burada fail lafzen zahir olmuştur. Ya da ez-zeydani kâmadaki elif mesela fail lafzen zahir olmuştur. Diyeceğiz ki fail budur. Kâme fiildir. Ez-zeydani failidir. Merfu'tur. Raf'a alameti de tesni elifle elif raf'a alameti elifle gelmiştir. Bak burada fail budur. Bak faile direkt budur diyebiliyoruz. Ve zeydani kâma, zeydani mübtedadır. Tesniyedir. Bu yüzden haberi de tesniye olarak gelmiştir. Kama diyoruz. Kame fiildir. Elif onun failidir. Elif onun failidir. Bak yine zahir olarak yani budur diyebiliyoruz. Ama ve illa yani ve illem yezheril failu fil lafzi, eğer o fail lafzen zahir olmazsa fehu, o zaman o fail damirun müstetirun. Fail fiilinde müstetir, gizli bir damir olarak gelir diyoruz. Mesela Zeydun kâme örneğinde olduğu gibi. Zeydun mübtedadır. Kâme o mahal lafzen merfu, Zeydun mübteda, kâme fiildir. Faali içinde müstetirdir diyoruz bak. Çünkü nereden biliyoruz? Çünkü haber olduğu için ve fiil olduğu için, fiil failsiz olmadığı için o haberde ve fiilde ne oluyor? Bir damir müstetirdir. O damir de Zeydun'a dönüyor. Bak bu derste ne anladık yani bu hükümde?
Failin bir umde olduğunu, eğer lafzan bir telaffuzda o fail zahir olursa biz diyeceğiz ki o zahir olan şey faildir. Eğer lafzen bir fail yoksa illaki fiil failsiz olmadığı için diyeceğiz ki fail o zaman lafzen yoksa illaki bu müstetirdir. Müstetir olarak o failin gelmesi lazım. Yani muhakkak fiil failsiz olmuyor. Tamam. Ve minha o failin hükümlerinden bir tanesi de şudur. Ennehu la yecuzu takdimuhu alel fi'li. O failin caiz değildir ki takdimu öne alınması alel fiili fiiline. Yani fiilinden önce getirilmesi mümkün değildir, caiz değildir. O failin fiilinden önce getirilmesi caiz değildir. Yani mesela ben darabtu dediğimde o tu'yu darabeden önce getiremem. Ya da darabe zeydun dediğimde ben zeydun darabe diyemem. Fail olarak diyemem. Ama mübteda haber olarak diyebilirim. O ayrı. Ama fail olarak bu şekilde diyemiyorum. Şöyle bir şey anlamayın arkadaşlar. Bak şimdi ben darabe zeydun dedim. Şimdi ben bunu fail diyorum. Bu nedir? Bu faildir. Neyin failidir? Darabenin failidir. Ben buna fail olarak bak unutmayın. Fail olarak bu da Basrilere göre diyeyim. Kofiler çünkü caiz görüyor. Zeydun fail olarak bu Zeydun fail demişim. Zeydun darabe diyorum. Zeydun darabe, bu darabeyi de fiil olarak getirmem caiz değil. Fail olarak. Böyle yaparsam diyeceğim ki bu fiil fail konusu değil. Zeydun diyeceğim ki mübtedadır. Bu darabe de fiildir. Fail içinde müstettirdir ki huvedir. O Zeyd'e dönüyor. Haber yapsam o ayrı bir konu. O zaman bizim konumuz olmuyor. Tamam mı? Ve minha o hükümlerden bir tanesi de la yecuzu takdimuhu getirilmesi, öne getirilmesi alel fiil o failin. Fiilden önce getirilmesi caiz değil. Diyelim ki bulundu. Fiil failden önce geldi. O zaman ne olur? Bak diyor fe in vucide eğer bulunursa ma öyle bir şey ki isim ki zahiruhu o ismin zahiri ennehu failun fail olarak yani dış zahiri yani dış görünüşte bir şey bulunursa ennehu fail onun fail olduğu bulunursa tabi o faile mukaddemu yani fiilinin üzerine önce getirilmiş bir fail olduğu anlaşılırsa dış görünüşte o zaman vecebe takdirul faili faili mukadder olarak getirmek lazımdır. Nasıl olarak nasıl takdir? Damiren müstetiren. Müstetir gizli bir damir olarak faili takdir etmek vacip olur. Bir daha anlatayım burayı. Ya da örnek vererek. O takdirde ve yekunul mukaddemu o öne getirilmiş olan şey ya mübteda olur. Mesela Zeydun kâme. Burayı yazayım anlarsınız 2 dakika.
Zeydun kâme dediğimde ben buradaki şimdi lafzen diyoruz ki fein vucide bulunursa ma öyle bir isim ki mesela Zeydun diyelim ki zahiruhu o dış görünüşte zahirinde ennehu failun mukaddemun. Fiili üzerine ki mesela kâme fiildir. Fiili üzerinden takdim edilmiş, önce getirilmiş bir fail olduğu dış görünüşünde varsa işte o zaman ne olur? Vecebe vaciptir takdirul faili, faili mukadder olarak getirmek lazımdır. Damiren müstetire. Müstetir bir damir. Dolayısıyla bu Zeydun'a değil, bu kamede damir müstetir yapıyoruz. Huvedir diyoruz. Peki öne getirilmiş ne olacak? Ve yekunul mukaddemu, o mukaddem olan ki Zeydun diyelim mesela imma mübteden ya mübteda olacak mesela burada mübteda yapmışsın. Oldu mu? Nehu Zeydun kâme ya da ve imma failen ya da yine fail yaparsın ama bi fi'lin mahzufin yani vücuben vacibi olarak hasfedilmiş bir fiile fail yaparsın. Vacibi olarak hasfedilmiş bir fiile ben vacibi ben de ekliyorum çünkü hasfi vaciptir orada. Bak burada ne oldu? Zeydun kâme biz ne yaptık burada? Zahirinde dedik ki faali mukaddemdir. Fiilin üzerine mukaddem edilmiştir. Dolayısıyla burada faalin müstetir olarak takdir edilmesi vacip ki kâmenin içinde huve var. Zeyd'e dönüyor. Ve yekunul mukaddemu imma mübtedeen, o takdim edilen yani zahiren dış görünüşte faal olan şey zahiren diyorum. Çünkü burada mübteda ya mübteda olarak takdim edilir. Ya da ve imma fail ya da fail olur bi fiilin mahzuf yani li fiilin mahzuf. Mahzuf bir fiil için hasfedilmiş bir fiil için fail olur. Mesela ve in ahadun minel müşrikine istecareke, şayet müşriklerden bir kimse senden eman dilerse fe ecirhu. Tamam. Bak burada şayet dilerse diyor. Kim? Müşriklerden bir kimse ay istecareke eman dilerse. Bak burada in şartiye değil mi arkadaşlar? Biz bu in şartiye daha önce bahsettik. Yani adı geçti burada. İne şartiyedir. İne şartiye olması hasebiyle ine şartiye arkadaşlar isimlerin üzerine dahil olmaz. Çünkü şart demek ne demek biliyor musunuz? Şart demek yani fiili fiile bağlamak için vada edilmiştir ine şartiye. Yani edat-ı şartlar, şart edatları bir fiili bir fiile bağlamak için vada edilmişlerdir. Mesela fiilü şartı cevab-ı şarta bağlamak için vada edilmiştir. Şayet biz diyoruz ki fiili fiile bağlamak için. Ve in ahadun minel müşrikine istecareke de sen desen ki ahadun mahzuf bir fiile fail değildir demesen ne olacak? İn ismin üzerine dahil olacak. Dolayısıyla buranın tevili nasıl? Yani ve in istecareke ahadun. Şayet senden dilerse, talebinde bulunursa, eman talebinde bulunursa kimlerden? Minel müşrikine, müşriklerden. Yani şurayı 2 dakika anlatayım arkadaşlar. Şimdi Şimdi burada biz dedik ki arkadaşlar bu ini şartiyedir. Şimdi ine şartiye nedir? Neye vada edilmiştir? Şöyle diyeceksiniz. Mevdu'un vada edilmiş li ta'liqi fi'lin bi fi'lin. Bir fiili bir fiile bağlamak için vada edilmiştir. Ki ayetin devamında mesela istecareke fiilini feecirhu'ya bağlamış. Yani fiil şartı cevabı şarta bağlamış. Dolayısıyla cümleti fiili cümlelere, cümle-i fiiliye dahil olmaya hastır. Bu edat-ı şarttır dedik. Edat-ı şartların tümü ancak fiillere dahil olabiliyor. Fiillere dahil olabiliyor. Hocam dahil olsun, burada sıkıntı ne? Şimdi bu ahadun faildir arkadaşlar. Faildir. Şimdi biz bu ahadunu ini fail yapmasak mahzuf bir fiile, yani hasfedilmiş bir fiile bunu fail yapmaz ki o hasfedilmiş fiil nedir? İstecareke, eman talebinde bulunursa. Yani istecareke eman talebinde bulunmak. Bunu ona fail yapmazsak yine şartiye ismin üzerine dahil olmuş olacak ki ahadun isimdir. Ahadun isimdir, ismin üzerine dahil olacak. Halu hal diyecek ki li'enne edate şartı la tedhul alel mübtedi. Edat ve biz diyelim ki bu mahzuf bir fiili kastetmezsek bu ahadun ne olacak arkadaşlar? Mübteda olacak. Edat-ı şartlar ismin üzerine dahil olabilir mi? Mübteda da isim olarak geliyor değil mi? Diyecek edat-ı şart mübtedanın üzerine dahil olacak. Halu hal edat-ı şartlar mübtedanın üzerine dahil olmuyor. Bu yüzden biz diyemiyoruz ki ahadun burada faildir ama şöyle diyeceğiz. Faili fiili mahzuftur diyeceğiz. Tamam. Bak ne diyor? Ve ini ahadun minel müşrikine istecareke, burada mahzuf bir fiile faal yapacağız. Neden? لِأَنَّ edate şartı, edate şart olan ki in nedir? La tedhulu dahil olmaz alel mübtedei, mübtedanın üzerine dahil olmaz ki ehadun o zaman mübteda yaparsak, mahzuf bir fiile faal yapmazsak ne olur? Mübtedanın üzerine dahil olmaz edat-ı şartiyalar. Bir de şurada şu durum var. Diyeceğiz ki hocam tamam anladık. Burada ahadun burada mahzuf bir fiile faildir. Peki şöyle neden yapamıyorsunuz? İstecareke diye tevil ettiniz bu fiili. Yani mahzuf olan fiili istecareke diye belli ettiniz. Bu konu iştigal babında gelecek de. Şimdi istecareke diyor. Buradaki istecarekeye faal yapın. Niye buradaki istecarekeye faal yapamıyorsunuz?
Bak diyor şurada bir haşiye var. Bu fiili neden vacibül hasfi vaciptir? Diyor ve innema vecebe hasfuhu. Bu faalin neden hasfi vaciptir? Fiilin. Li'ennel mezkure, çünkü mezkur olan fiil ki istecareke, ikinci istecareke nedir? İvadun anhu. Onlar hayvattır. Yani onun yerine geçmiştir. Vehum o nahvi alimler de la yecma'une beynel ivadi vel muavvadi anhu. O ivat ki mesela istecarekedir ve muavvadi anhu onun yerine geçen şey ki onunla beraber cem' yapamıyorlar arkadaşlar. Peki ve innema lem yecel ahadun mübtedun ve cümletu istecareke haberuhu. Hasf yapmadan diyorum bize bir kolay daha bir şey var. Ahadunu mübteda yap, istecareke de ondan haber yap. Hazf olmasın. Diyor ki hazf olmaması için şöyle bir şey de yapsan caiz değil. Çünkü edat-ı şart mübtedanın üzerine dahil olmaz. Umarım anlatabildim. Ve minha o faalin hükümlerinden bir tanesi de enne fi'lehu yuvahhadu ma'a tesniyetih. O fiili, faalin o fiili ne olur? Yuvahhadu müfred olarak gelir, müfred olur. Ve minha enne fi'lu o faalin fiili yuvahhadu yani tesni alameti ya da cem alameti kendisine ilhak olmaz. Müfred olur yani tesni alameti elif, cem alameti vav veya nun kendisine ilhak olmaz. Nasıl? Ma'a tesniyeti o faalin müennes olmasıyla birlikte ve cem'ihi cem olmasıyla rağmen o şey olmuyor. Yani faalin tesni ve cem'i ile o fiili yuvahhadu muvahhad kalıyor. Vahid kalıyor yani müfred kalıyor. Kema yuvahhadu nasıl müfred olduğu gibi ma'a ifradi fail müfred iken fail fiili müfred iken nasıl müfred olursa tesni ve cem olduğunda da yine durum aynıdır. Yani kâme zeydun zeydani ve kâme zeydune faali cem' değil midir? Cem-i müzekkeri salim. Burada tesniye müzekker içindir. Kema tekulu kâme zeydun diyorsunuz. Değil mi? Ne kâme zeydunla kâme zeydani arasında yani fiil açısından bir fark yok. Her ikisini de aynı şekilde dersiniz. Kâle mesela kâle Allahu Teala kâle raculani demiş. Faal tesnidir ama fiil müfrettir. Ve ca'el muazzirune mesela burada fiil cem'tir, faal müfred, faal cem'tir, fiil müfrettir. Ve kâle zalimune zalimler dedi mesela. Faal cem'tir, fiil müfrettir. Ve kâle nisvetun faal cem'tir, fiil müfrettir. Burada bak ne olmuştur? Faal cem' tesni ve müfred olmasına rağmen fiil değişmemiş. Fiil her zaman müfred olmuştur. Yani fiil faali ister tesni olsun, ister cem olsun, ister müfred olsun her zaman müfred olarak gelir. Ama müzekkerde böyle.
Ve minel arabi men yulhiqul fi'le alamete tesniyeti vel cem'i. Ama diyor ve minel arabi Araplardan bir kısım men yani ba'dun bir kısım var ki yulhiqu ilhak eder el fiile fi'le alamete tesniyeti vel cem'i. Fiile tesni ve cem alameti bitiştirirler. Bitiştirirler. Tabi ne zaman? İzâ kânel fâilu musennen ev cem'en. Tam bunların aksine daha. Faal tesni ve cem olduğunda fiile de tesni cem alameti bitiştiriyorlar. Yani şöyle mesela bizim mezhebimize göre kâme Zeydani, kâme Zeydani dediğimizde mesela faal tesnidir ya da kâme Zeydune dediğimizde burada faal cem'tir ama fiil yine müfrettir. İşte bazıları diyor ki yok. Fiil tesni olduğunda, faal tesni olduğunda, faal cem olduğunda o fiil de müfred olmaz. Artık faal tesni ise mesela ne dersiniz? Kama ez-Zeydani. Zeydune şeyse kamu ez-Zeydune. Kamu zeydune derler. Bak ne oldu? Ve minel arabi Araplardan vardır. Men o kimseler ki, o kimse ki ba'd o bir kısım ki yulhiku ilhak eder el fi'le fiile ne ilhak eder? Alamete tesniyeti vel cem'i. Tesni ve cem alametini ilhak eder. Tabi ne zaman? İzâ kânel fâilu musennen ev cemen. Failimiz tesni veya cem ise arkadaşlar. Fetekulu kâma ez-zeydani ve kâmu ez-zeydune gibi. Bak burada ne yapmış? Vav. Vav. Bir de elif yapmıştır burada. Ve kumne el hindatu. Bak failimiz cemi müennestir. Nunu cemi müennes bitiştirmiştir. Bu faildir. Bu da ondan bedeldir. Tamam. Heh. Ve tusemma bu lügata yine denilir. Lügate şu lügata denilir. Ekelunil beraghisu. Ekelunil beraghisu lügatı denilir. Neden bunlar ekelunil beragis? Şimdi şöyle normalde arkadaşlar bizim şimdi beragis bergusun cem'i, bergus da pire demek. Yani pireler beni yedi kabilesi. Pireler beni yedi lügatı. Nasıl şöyle? Şimdi bu lügat ekele ekela ekelu cem'e geliyor değil mi? Nun-i vikayet ya onun mef'ulü el beragisu da faaldir. Beragisu nedir? Cem'e değil midir arkadaşlar? Cem'tir. Ekeluni diyor burada. Beragisu cem'i müennestir değil mi? Cem müennes. Şimdi cem olduğu için fiili de cem olmuştur burada. Bak bu kendi yani lügatlarında da ekelunil beragisu lügatı da bu ne yapıyorlar? Kim bunlar? Yani fiile tesni ve cem alameti bitiştiriyorlar. Faal tesni ve cem olduğu zaman. Tamam. Bak ekeluni el beragisu fiil faildir. Nun-i vikayettir ya mef'uldir. El beragisu da bedel yapıyoruz.
Şimdi şöyle bir durum var. Eğer biz burada ekeluni beragis kabilesi olmasa, yani bize göre ne yapmamız gerekiyor? Şöyle dememiz gerekiyor. Yani ekeletnil beragisu dememiz gerekiyor. Çünkü beragis cem-i müennestir. Tam tay tenis bitirmiştirmiş ama faal tesni cem olduğunda fiil de tesni cem olmaz. Bize göre ekeletnil beragisu dememiz gerekiyor. Tamam. Bak zaten burada demiş. Ve kana hakku en yekul ekeletnil beragisu. Neden bu musannıf bu lügata yani ekelunil beragis lafzı şey denmiş? لِأَنَّ هَذَا lafza, yani neden bu lügat şeklinde isimlenmişler? Bu lügatı neden bu şekilde isimlendirmişler? لِأَنَّ هَذَا lafza سُمِعَ مِنْ بَعْضِهِمْ. Çünkü bu lafız yani ekelunil beragisun lafzı sumi'a işitilmiş min ba'dihim, o Arapların bir kısmından işitilmiş. Bu yüzden kendilerine ekelunil belagis lügatı denilmiş. Bunları böyle yapanlara ekelunil belagis lügatı denilmiş. Mesela ve minhu, yani ve minhu demek yani o ekelunil belagis lügatına göre, yani fiile alameti ilhak edenlere göre, yani tesni haletinde faal eğer tesni olursa fiile tesni alameti, cem olursa fiile cem alameti ekleyenlere göre hadis de ona göre gelmiştir. Mesela ne diyor? يَتَعَاقَبُونَ ف۪يكُمْ مَلَائِكَةٌ بِاللَّيْلِ وَمَلَائِكَةٌ بِالنَّهَارِ. Yani bir takım melekler geceleyin, diğer bir takımı da gündüz vakti birbiri ardınca gelip sizin aranızda bulunurlar. Yeta'akabune nöbetleşe bulunurlar. Fikum sizin aranızda melaiketun melekler billeyli geceden ve melaiketu binler bazı meleklerle gündüzde bulunur. Hadisin tamamı şöyle. Yani bir takım melekler geceleyin, diğer bir takımı da gündüz vakti birbiri ardınca gelip sizin aranızda bulunurlar. Onlar diyor sabah namazı ile ikindi namazında bir araya gelirler. Geceleyin aranızda bulunmuş olanlar, kalmış olanlar Allah'ın huzuruna çıkarlar. Sonra Allahu Teala kullarının halini çok iyi bildiği halde meleklere kullarımı ne halde bıraktınız diye sorar. Melekler de ya Rabbi onlar namaz kılarken bıraktık. Yanlarına da namaz kılarken varmıştık derler. Tamam mı? Buhari'de geçiyor bu hadis. Şimdi burada ne olmuştur? Ve minhu el hadis, yani fiile alameti ilhak edenlere göre, bitiştirenlere göre. Şimdi yeta'akabu, yeta'akabu, bani yeta'akabune değil mi? Cem'tir. Yeta'akabune cem'tir. Melaiketun da cem'tir. Onlara göre bak bu melaiketun faaldir. Onlara göre ha. Bu vav da sadece alamettir. Şimdi bak yeta'akabune faal cem olmasıyla birlikte, fiili de cem yapmışlardır. Yeta'akabune cem'tir, melaiketun da cem'tir. Burada onlara göre gelmiştir. Ama ve sahih, yani ey inde maaşirul cumhur, cumhura göre bu sahih olan mezhep şudur. Ennel elife ve vave ve nune, buradaki elif mesela kâme zeydani Kama ez-zeydani ya da kamu ez-zeydun ya da kumnel hindatu. Buradaki elif, vav veya nun ahrufun harflerdir. Dalletun ale tesniyeti vel cemi. Sadece tesni ve cem'e delalet ederler. Arkadaşlar baya bir yağmur yağıyor. Herhalde ses ondan biraz farklı gelebilir. Kusura bakmayın. Ne diyor? Sahih olan nedir? Elif, vav ve nun ahrufun dalletun ale tesniyeti vel cemi. Tesni ve cem'e delalet ediyor oradaki elif, vav, nun. Yani şuradaki mesela vav normalde esah olan görüşe göre arkadaşlar, yani bize göre vav faaldir, elif faaldir, nun faaldir. Ama burada bu gibi örneklerde diyor ki madem diyor hadis de gelmiş, hadis de sahih bir lafızdır. Buna gelmiş diyoruz ki elif, vav, nun buradaki sadece alamettir. Mesela fiilin tesni olmasına, fiilin cem olmasına, fiilin cem-i müennes olmasına delalet ederler. Ve ennel faile ma ba'da. Ve fail de onlardan sonra gelen şeydir. Yani mesela melaiketundur. Melaiketundur. <clears throat> Bazıları da şöyle yapan da var arkadaşlar. Diyor bunlara gerek yoktur. Diyorlar ki yetakabune oradaki vav alamettir ve faildir. Peki diyor bu melaiketun olacak. O melaiketun da diyor o vav'dan bedel yapıyorlar. Vav'dan bedel yapıyorlar. O zaman herhangi bir sıkıntı olmaz. Burası da kalsın arkadaşlar. Burasında bir ders yapalım inşallah. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bu arada arkadaşlar kanala abone olalım inşallah.